Abi dolar 25'e düştü. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dolarla ne işimiz olur hemşerim? İnşallah dolar 5 liraya düşer.
Düşer mi abi?
İnşallah düşer.
Dolarla işimiz yoksa 5'e düşse ne olacak?
Yani.
Nasıl işimiz yok abi dolarla?
Ekmek dolarla mı alıyoruz biz?
Evet abi.
Öyle bir şey yok. Millet kendi kendini kandırıyor hemşerim.
Mesela markette yediğimiz ekmeğin, peynirin, sütün fiyatını etkilemiyor mu dolar?
Ya etkilemez de bizim insanlarımız değişik biraz.
Nasıl etkilemez abi?
Ya etkilemez bizim insan.
Bor madeniyle mi geliyor bunlar?
Ya kendi kendine var ya, kendi kendine dolar uçtu, adam fiyat artıyor. Ne alakası var? Fiyat seninle ne alakan olacak?
Çünkü mazot dolarla abi.
Ya bırak, ülkemizde mazot yok mu sanki?
Nerede abi?
Var hemşerim ya.
Sormak lazım. Bekliyoruz biz de mazotun düşmesini.
Bak
Biliyorsunuz mazotu hükümet belirliyor.
bizim memlekette kuyu vuruyoruz, petrol çıkıyor. Sen neden bahsediyorsun hemşerim?
Nerede çıkıyor abi?
Ben Batmanlıyım. Kuyu vuruyor, petrol çıkıyor hemşerim.
%0.1 Türkiye'deki hacmi biliyor musun bunu?
Ya öyle bir şey yok.
Abi bilimsel konuşuyorum, nasıl yok öyle bir şey?
Çıkartamıyorlar, ben sana söyleyeyim. Bir çıkarsa görürsün ya.
Niye çıkartamıyorlar abi?
Az kaldı, zamanı var.
Niye çıkartamıyorlar abi? Koca devlet, kendi toprağı.
Devlet daha iyi bilir, her şeyi daha iyi yapar. Kolay gelsin.
Peki Gabar'da seçimden önce fışkıran petrole ne oldu abi?
O da en yakın zamanda gelir.
Devam ediyor, ediyor. Siz merak etmeyin.
Ediyor mu abla?
Ediyor.
Gelir gelir.
Türkiye çok güzel bir yerde.
Çalışmalar sürüyor diyorsun.
Siz hiç merak etmeyin. Sizlere rağmen çok güzel bir yerde.
Sizlere rağmen ne kadar çirkin konuşuyorsunuz ya. Bu terbiyesizlik başka, çek çek. Terbiyesizlik çek. Abi dolar 25'e düştü.
Söylerim mi?
Dolar 25'e düştü. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi nasıl değerlendireyim? İyi, daha iyi. Yani eğer daha çok düşerse daha iyi. Herkese karşı daha iyi. Ben şahsen Suriyeliyim, tamam mı? Ama Türk vatandaşıyım. Aynı anda hem de hukuk öğrencisiyim. Türkiye'de 2010'dan beri yaşıyorum. Eskiden yani 2018'den önce çok güzel bir yaşam sunuyorduk. Ama şu an şu aralar biraz sıkıntı çekiyor herkese.
Hayat pahalılığından mı?
Ya aynen hayat bağlamında.
Enflasyon sizi de etkiliyor mu?
Tabii herkese etkiliyor. Herkese yani, bir bize değil. Hem Türk vatandaşlara hem Suriyelilere hem yabancı olanlara hem de Türkiye'deki olan turist olanlara. Yani
Turiste hava hoş. Dolar bozduruyor.
turiste hava hoş ama eğer daha düşükse herkes gelebilir. Anladın mı? Ondan dolayı. Teşekkür ederim.
Peki 28 Mayıs'ta oy kullandınız mı?
Tabii oy kullandım.
Hangi tarafta yana tercih?
Tayyip Erdoğan'a kullandım.
Bugün seçim olsun.
Aynı kişiye veririm yani.
Neden Tayyip Erdoğan?
Neden Tayyip Erdoğan? Benim ayrımcılık kimsede yok ama ben dediğim gibi 2010'dan beri Türkiye'de yaşıyorum ya, onun için yani. Ben geldiğimde Tayyip Erdoğan vardı. Şimdi de bu tarafa doğru yana vermek istiyorum.
Dolar düştü, nasıl değerlendiriyorsun?
Dolar düşmez ki ya.
25.
Ya düşmez, düşmez, daha yükselir o. Yükselir. Yükselir, yükselir.
Abi dolar düştü. Nasıl değerlendiriyorsun? 25'e düştü.
Sıfıra da inse boştur hemşerim ya.
Niye abi?
Ya abi ekonomi görüyorsun. Dolar düştü diye meyve sebze düşer mi? Gıda düşer mi?
Mazot düşer mi?
Mazot düşer mi? Hepsi de boştur hemşerim ya. Araba yuvarlanıyor. Gittiği yere kadar gider.
Nereye gidiyor abi araba?
Vallahi uçuruma gidiyor.
Birisi tutar mı, durdurur mu?
Hiç kimse tutamaz. Uçurumdan düşer bir arabayı kim tutar?
Kim sürükledi abi uçuruma arabayı?
E vallahi sen de biliyorsun, ben de biliyorum yani, söylemene gerek yok.
Ben soruyorum ama ben bilmiyorum, ben cahilim.
Sen de biliyorsun, işine gelmiyoruz ama. Vallahi başta hani kim varsa o onu sürükledi.
Çünkü bazıları vatandaşın suçu diyor.
Ya vatandaş da yani suçludur. Bir markete gidiyorsun, sabah bir şey alıyorsun, öğleden sonra o fiyatı alamıyorsun.
Denetim yok çünkü.
Denetim yok. Denetim olursa böyle olmaz hemşerim.
Abi dolar 25'e düştü. Nasıl değerlendirirsin?
Vallahi hiç iyi değerlendiremem. Ama bizim için daha iyi yani, öyle diyeyim.
Abla hayırlı olsun, dolar 25'e düştü. Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel.
Daha düşer mi?
Düşer düşer.
Düşse de fark edecek, her şey çok pahalı. Düşmesine gerek yok. Geldiler.
Dolar 25'e düştü. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla çok pahalı ya. Nasıl düştü? Düşmüş mü?
25'e düştü.
İyi, güzel.
Seçimden önce 18'di, 30'a çıktı, 27'ye çıktı, şimdi 25'e düştü.
Naneleri yiyoruz.
Mutlu muyuz?
Evet, biraz daha mutluyuz. Biraz daha düşsün düşsün biraz daha.
Değişen bir şey yok vallahi, aynı şey.
Ama sorduğumuzda aynı.
Şekilde değişen bir şey yok bence.
Hayat şartı gerçekten aynı. Çok Ya tabii ki etkiliyor.
Etkiliyor mu dolar vatandaşı?
Etkilemez mi? Hani yani millet artık ne yapacağını şaşırdı yani. Tayyip'i çok seviyoruz. O ayrı konu da.
Bugün seçim olsa?
Bir gün seçim yine Tayyip'i veririm.
Neden abla? Kim sorumlusu ekonominin?
Seviyoruz Tayyip'i.
Sevginin sonu ülkenin haline baktığımız zaman nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ülkenin hali hiç perişan falan değil. Açık söyleyeyim. Herkes birhanelerde, içkilerde, şeylerde gidiyor. Ama bunda
Nüfusu 80 milyon abla.
Ama herkese para var. Gerçekten
İzleyenler yalan mı?
Hepsi bir değil. Çoğunda yok.
Çoğu, bak çoğu gariban, evet doğru. Çoğu gariban da gariban. Çoğu da hep böyle içkilerde, ya başka şeyler, araba altlarında hepsini görüyoruz yani.
Ben zenginle ilgilenmiyorum. Ben fakirle ilgileniyorum abla.
Biz fakiriz. <laughs> Ama Tayyip'ten yine Allah razı olsun. Yine Tayyip diyoruz.
Yani.
Bugün seçim olsa.
Tayyip.
Tayyip'iz.
Tayyip.
Evet, Tayyip'iz.
Tayyip Erdoğan.
Vazgeçmeyiz.
Vazgeçmeyin bakalım. Dolar 25'e düştü.
Abi bizim peder vallahi kaybetti abi. Şöyle göstereyim size de. Bak abi her gün şöyle piyasayı takip ediyorum. Bugün gördüm abi. Babam dolara bayağı bir yatırım yaptı. Şöyle abi.
Adam dinleseydi yatırmayın dedi. Dolar alan yaya kalırdı.
Vallahi abi ya ne bileyim dinlemedi etmedi. AK Partili şöyle abi sana söyleyeyim. Adam kaybetti. Şu an nereden baksan 200 bin lira zararda. Hani şu an ne bileyim ne yapacağız inan bilmiyoruz yani.
Doların düşüşüne üzüldünüz mü?
Bayağı bir üzüldük. Ama yani yükselişine de üzülüyor insan bir yandan. Çünkü hani her şey artıyor zaten. Hani şu an elimdeki sigara bile hani yarın öbürsü gün 50 lira olacak, 55 lira olacak. Hani buna insan para yetiştiremiyor.
İçme.
Abi öyle bir şey olmuyor işte ya. İnsan bir kere başladı mı bırakamıyor.
Erdoğan düzeltir diyorlar.
Abi bunca yıl düzeltemedi. Bence bundan sonra da düzeltemez. Hani yerine Ya babam da aslında değil de aslında kimseye oy vermek amacımız değil.
Neden AK Parti'ye oy verdin?
Mesela CHP'ye bile vermedik. Çünkü hani mesela kazanabilirdi, kazanamayabilirdi. İkisinde de bir şey göremedik gerçi. Hani yerine bambaşka birilerinin gelmesi lazım.
Dolar 25'e düştü abi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Kaça düştü?
25.
25'e millet seviniyor mu şimdi düştü diye?
Merak ediyorum ben.
7 liradan 25'e düştü. Güzel, ne diyeyim? Hayırlı günler.
Dolar bugün 25 liraya düştü.
Ya ne 25 yalan ya. 25 olur mu ya?
25.50.
25.50 düşmüş mü şimdi? He?
27 idi, 25.50'ye düştü.
Kim diyor?
Ne kadar olacak belli mi?
Kim diyor?
Merkez Bankası bugün faiz arttırdı. Şu an 25.56. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yarın ne kadar belli olacak mı? Yarın. Hiç belli değil.
Ben inanmıyorum ama sen öyle diyorsun, öyle olsun.
Yarın ne olacak hiç belli değil.
Yani düşse iyidir.
Düşmeye devam eder mi?
Düşse iyidir.
Vallahi hiç inanmam.
Bak düşse iyidir ama zannetmem yani. Ha keşke düşerse. Ha bu dolarlar, ha bu kiralar yani bir önlem alsaydılar yani süperdi. Ama kim diyor?
Dolar bizi etkilemiyor diyorlar abi. Biz TL ile alışveriş yapıyoruz diyorlar.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Adam bana diyor ki bana bir tane deterjan ver. Adam diyor abi dolarla geliyor. Bak bugün 1 liraysa yarın Gittiğin zaman diyor 2 lira. Ya kardeşim ben dün 1 lira aldım. Adam diyor vallahi dolar yükseldi.
Ama TL ile ödüyoruz abi.
Ya ama adam
Bankadan TL çekiyoruz.
Bazı geliyor. Dolar bazı geliyor abi. Sen TL'yi boş ver. Her şey dolar bazıyla geliyor. Sen biliyorsun.
gelişi diyor, adamlar yalan atıyor yani adamlar bilerek yani amaçları vatandaşları kandırmaktır. Bu başka bir şey, başka bir şey değil. Ben inanmıyorsun. Sen 25 dedin de ben inanmıyorum. <laughs>
O doları, milletin dolarını faizle banka yatırırsa hiç bizi bir yere varamayacağız. Onun acilen Türk parası çevirmesi lazım.
Ablacığım dolar düştü 25'e. Nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl değerlendiriyorum? Vallahi hiç bilmiyorum. Nasıl değerlendirmem gerektiğini hiç bilmiyorum.
Sizce neden düştü?
Sevinsek mi, üzülsek mi bilmiyoruz yani.
Niye böyle düştü? Geçimi sorayım. Hayat şartları nasıl, iyi mi?
Hayat şartları herkes için zor. Sadece bizim için değil.
Herkes için derken bütün dünyada mı?
Dünya genelinde zaten ekonomik bir sıkıntı var. Sadece Türkiye'de değil bence.
Mesela Almanya'da nasıl bir sıkıntı var abla? Fransa'da, İtalya'da, İngiltere'de.
Valla Almanya'dan gelen arkadaşlarım söylüyorlar. Orada da ciddi bir anlamda sıkıntı varmış. Sıkıntı her yerde var işte.
Onların sıkıntısı %7'lik bir enflasyon. Bizim sıkıntımız %70'lik bir enflasyon.
Valla ekonomiden ben pek anlamıyorum.
Bizim Fransa'da zaten şey var.
Pek de konuşmak istemiyorum bu konuda.